Bir dakika. 31 SC kardeşimiz bunu gönderdi. Şunu bir bakayım ben. Ha tekrar ona, aslında biz buna bakmıştık değil mi? Bakmıştık ya. Bakalım tekrar. Ben izlemiştim herhalde bunu. Burada ne yaptığını görüyorsunuz değil mi? Bilmeyenler için söylüyorum bak arkadaşlar. Ee, tek elle olduruyor yani. Mekanizmayı geri veriyor. Mermiyi ağzına veriyor. Çok, çok. çok güzel. Bu arkadaşlar keskin nişancı. Görebiliyorsun. Güzel yani. Atışları baya güzel. Güzel. Bu da tüfekle. Bu ne ya? Bunlar artık şey gibi yani yarışma muhabbetine girmiş. Trick shot. <laughs> Bekle küçük balonu vuracak. O mükemmel. Oo. Doğru. Bunlar eğleniyor işte biz de ya

Vaz Putin bize abone oldu. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Takla makla yani. Mükemmel şeyler ya. <laughs> Bir dakika.